Ya gene yaptım yapacağımı ama ikide bir de ötüp durursa yani şimdi aşağıya koydun mu biliyorsun ikide bir ötüp duracak biliyor musun yani ondan sonra ses çıkacak zaten. Geçen de öbür köpeği açtım, köpekten diyor eve geldiler, çok ses çıkıyor köpekten diyor. Hareket etmeden duralım. Biraz hareket edelim. Hareket etmeden duralım. Yani bunu da insanda, bunu şeyi de var. Bunu da açarlar ama yani bozar yani şunu yapabilecek şey bozulur yani. Amına koyayım biliyor musun yani çünkü bu camdan şeyden yapılmıyor ki. Ama sonra bakıyorum niye bozuldu acaba? Başka güvenlik sistemi vardır. Ona bakarsın bozulduğu zaman. Yani bunun teorik yapısı da bu şekilde. Başka güvenlik sistemine öbürküne bakıyorsun. Mesela bir kamera koydun çalarlar. Ama öbür kamerayı bozamayacak şekilde koyunsan çalan kim görürsün yani. O şekilde şeyler bunlar. Ya oğlum nasıl bir pisliksiniz, nasıl bir düzen, nasıl bir yaratılış? Bu yaratılış şekli çünkü siz açsınız. Yani şimdi yiyecek ama gerçek misiniz ben haberim yok. Benim ondan haberim yok. Siz gerçek misiniz ben bilemiyorum. Benim aklım yetmiyor o kadar. Gerçek olup olmadığınıza. Bilgisayarın oraya çıkmam lazım. Gerçek mi değil mi? Fake mi diye. Onu yapamadığım için bilemiyorum. Çünkü gerçek olup olmadığınızı herkes için söylüyorum burada. Komple. Bütün insanoğlu, bütün her şeyi hareket eden. Yani fake, yapay zeka. Aklı yok, robot gibi aynı yani. Yani ne söylersen yapar, kendi bildiğini yapar. O şekilde. Burada biraz hareket ediyorum. Şimdi ondan sonra dediğim gibi yani açsınız diyorum yani. Niye açsınız? Bu düzen böyle. Çalışmıyorsan açsın zaten de. Çalışıp da bir de aç olan var yani. Çalışıp da. Bir de şey var. Doktor oluyor, mühendis oluyor. Yaptığı bir şey yok. Yaptıkları boktan. Orası ayrı. Bir de götürüyor paraları. Orası ayrı. Öteki gene aynı, öbürkülerle aynı. Okumasa da gene çalışsa öbürkülerle aynı düzen. Ama bir de şu var. Cahil bilgi düzeni var. Cahil. Bak şimdi bana diyorsun cahil. Sen kendine bak. Ben ne biliyorum, sen ne biliyorsun? Ben uzay biliyorum. Ben evrenin yapısını biliyorum. Sen ne biliyorsun? Sen ne biliyorsun yani o şekilde. Benim bildiğimi bilmiyorsun. Konuşmayacaksın bana karşı. Daha yüksek şekilde konuşursan o zaman tuzak kurarım yani. Anladın mı?
Şimdi ne diyorduk? Ötekinden aynı. Büyük bir cahillik olmasın. Cahillik olmasın ama para düzeni eşit olmak zorunda. Ha, padişah ayrı, ötekiler ayrı. Hizmetçi hepsi. Hepsi köle. Kölenin içinde üst şey olmaz. Maddi manevi üst olmaz. Hepsi aynı düzeyde. İşçiler, doktor aynı köle veya mühendis. Şimdi evet orayı da söyledik. Yani bu dedim ben hani gerçek olup olmadığınız ayrı, bir de bir şeylerin eksik olup fazla olmaması, pahalılık falan filan, birileri padişah olunca komple paralar oraya gidiyor biliyorsunuz. Ya buna düzene ekstradan bir şey olacaksın ya da bu şekilde gider yani böyle. Hadi bakayım ben bu kadar anlatabiliyorum. Bakayım bir daha şöyle yan yapalım. Evet çalıyormuş, gördünüz mü? Çalıyormuş yani.